Aziz ve muhterem kardeşlerim, bugün 3 yıl önce milletçe yaşamış olduğumuz bir imtihanın yıl dönümündeyiz. 6 Şubat 2023 tarihinde, bugün hutbelerimizin de konusu budur. Kahramanmaraş merkezli 11 ilimizi derinden etkileyen ama o bölgeyi ve tabii ki toplum olarak hepimizi etkileyen önemli bir imtihan ile, musibet ile karşı karşıya kaldık. Ben sözlerimin sonunda ifade etmeye çalışacağım. Ancak baştan söylemezsem belki eksik kalır diye. O gün toplumun her ili, her ilçesi, her köyü, her hanesindeki duyarlılık, iftihar etmemiz için, şükretmemiz için, öncelikle Rabbimize dua etmek ve bizi yetiştiren ana babalarımız başta olmak üzere ecdadımıza dua etmek için ortaya konan dayanışma, gayret son derece muhteşemdi. O gün ben farklı bir ilde il müftüsü olarak görev yapan kardeşinizdim. Sahada kurumlarımızın tamamı büyük bir gayret ve özveriyle organize olup yarayı sarmak için çalışırken, gelen sevkiyatın gıdadan giyime, giyimden temizlik malzemesine, aklımıza gelebilecek her şeye, kendi başına çıkıp gelen, yemek imkanı olan, mutfak imkanı olan kardeşlerimizin bize yer gösterin, nerede hemen biz sistemimizi kuralım diye ortaya koydukları onlarca, yüzlerce, hatta hiç mübalağa etmiyorum binlerce insan hikayesini yaşadık.
Tabi yine duamız odur ki Rabbim memleketimizi, alemi İslam'ı ve bütün insanlığı başta deprem imtihanı olmak üzere deprem, sel ve yangın gibi musibetlerden muhafaza buyursun. Tabi duaya geçmeden önce bir değerlendirme yapmak istiyorum. Musibetler karşısında ne yapmalıyız? Öncesinde neler yapmalıyız? Ve tabii ki musibetlerle karşı karşıya kaldığımızda, bakın özellikle felaket kelimesini kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü Kur'an'ın öğrettiği değerler, kavramlar önemlidir. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ, onlara bir musibet iliştiğinde قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ derler ki biz Allah'tan geldik, Allah'a dönücüleriz. Bu itibarla öncelikle şunu bilelim ki güç ve kudret sahibi sadece ve sadece Allah'tır. Biz insan olarak, yaratılmışlar olarak elbette ki üzerimize düşen görevimiz, tedbirleri almakla mükellefiz, görevliyiz. Bazen belki eksik bilgiden kaynaklanan veyahut da yanlış bilgiden kaynaklanan davranışlar ortaya çıkıyor. Bir Müslümanın hayatını daha düzenli, daha güvenli için alması gereken tedbirler imanın bir parçasıdır. Şimdi tedbirler alakalı tabii ki bir cuma vaazında çok fazla detaya girme imkanımız yok zaman açısından. Ama herhalde evin içerisinde rapt edilmesi gereken eğer bir malzeme varsa ve ben de bunu rapt etmiyorsam, bunun neticesinde birileri sıkıntı yaşıyorsa hiç kimse kusura bakmasın, tedbiri alması gerekenler manen sorumludur. Ben 99 depremini içinde yaşadım. O depremde rapt edilmesi gereken malzemelerin yerine gerekli montalama yapılmadığından dolayı üzerine düşen ve kaybettiğimiz kardeşlerimiz oldu. Bu itibarla insan acizdir, insan zayıftır, insan unutkandır, insan acelecidir, insan menfaatçidir. Bazen bir civatayı sıkmak zor gelebilir ama sıkılacak olan bir civatanın nelere mal olacağını olumlu anlamda, sıkılmadığında da nelere mal olacağını olumsuz anlamda acı tecrübelerle yaşıyoruz.
Birincisi mutlak güç ve kudret sahibi Hazreti Allah. Şuara suresinde buyuruyor ki وَاِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَز۪يزُ الرَّح۪يمُ. Şüphesiz ki senin Rabbin elbette mutlak güç sahibidir, çok merhametlidir. İnsanoğlu acizdir. Nisa suresinde buyuruyor ki Allah sizden yükümlülükleri hafifletmek istiyor. Çünkü insan zayıf yaratılmıştır. Maddi ve manevi zorluklara, imtihanlara karşı zamanında hazırlık gerekir. Anadolu'da Peygamber Efendimiz'den öğrendiğimiz güzel bir söz var. Nedir o? Tevekkül kavramını Efendimiz bize öğretiyor ya. Buradan mülhem Anadolu irfanı der ki, deveni sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Bu ne demek? Kul olarak üzerine düşeni bir yap, sonra elimi açıp da Rabbime yalvarmaya yüzüm olsun. Hiçbir şey yapmadan Ya Rabbi bizi koru. Peygamber Efendimizin hayat skalasına, şeceresine baktığımız zaman, bu arada 20 günlük bir umre vazifesi sebebiyle 2 gün önce geldik. Hepiniz için dua ettik. Rabbim gidemeyen kardeşlerimizi hac ve umre için aileleri ve çocuklarıyla birlikte inşallah gidip gelmeyi nasip eylesin. Şimdi hiçbir şey yapmadan yok. Efendimizin hayatına bakıyoruz. Hem Mekke döneminde hem de Medine döneminde, Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, hayatının her alanında Efendimiz alınması gereken bütün insani tedbirleri almış. Mesela Bedir'de bütün tedbirleri almış, sonra alnını secdeye koymuş. Ya Rabbi, yeryüzünde sana inanan son toplum, eğer bunlar ortadan kalkarsa sana ibadet edecek kimse kalmayacak diye yalvardı. Bundan dersini alan İstanbul Fatihi bütün hazırlıklarını yaptı. Çadırında secdeye kapandı. Ya Rabbi, biz yapmamız gerekeni yaptık, nusret senden dedi. Ama bütün bunlara rağmen insan farklı bir durumla karşılaşabilir mi? Elbette. Bir kere şunu biliyoruz ki her birimiz yaşımız gereği tecrübeyle yeryüzünde her şey insan için. Aklımıza gelen gelmeyen ne var ise her şey. Onun için musibetlere karşı hastalık, kaza, felaketler hepsi bize. İlk haber, ilk sarsıntı zordur ama Müslüman teslimiyeti olan kişidir.
Kendimizi, çocuklarımızı ve etrafımızı zorluklara karşı hazırlamalı, yetiştirmeli ve felaket anında da sahip çıkmalıyız. Adapazarı depreminde çadırlarda kalıyoruz ilk günlerde. Bir çocuk babasına diyor ki, baba daha bu piknik bitmedi mi? Hadi artık evimize gidelim. Şimdi bir insanın tabi içinde bulunduğu maddi imkanlar, sosyal imkanlar elbette ki insanın hoşuna gider. Ama unutmayalım ki baştan söyledim, insan zayıftır, başka şeylere muhtaçtır. Elindeki var olan nimetler, imkanların hepsi hem sınırlıdır hem de bir an elinden çıkabilir. 4. Özellikle ilk yardım bilgisi, ilk müdahale bilgisi, zor günler için kendimiz ve toplum için hazırlık yapmak. Bunun için özellikle kurum ve kuruluşlar bunun için var. Mesela çok basit bir şeyi paylaşayım. Yani basit derken yapması kolay. İhtiyaç olmadıkça telefonlara yüklenmeyin dendiği anda herkes telefonlara yükleniyor. Veya ihtiyaç olmadığı halde trafiğe çıkmayın dendiğinde herkes trafiğe çıkıyor. Tabii ki bir yakınından haber almak, alamamak her birimiz için son derece kıymetli ve zor. Ama unutmayalım ki topluma gelen bir musibet karşısında alınması gereken tedbirler de toplum olarak hep beraber olmak zorunda. Yoksa yerine zamanında varması gereken özellikle personelin, yani kurtarma ekibini kastediyorum. Çünkü o özellikli bir iş. Yani elini kazmaya alan herkesin yapabileceği bir iş değil. Onun teknik usulü var ve o konuda elbette ki devletimizin ve STK'nın oluşturduğu kurtarma ekipleri sayıları her geçen gün artıyor. Onun için işin ehline yol alması için zamanında uygun olan talimatlara dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki hiçbir insan felakete sevinmez. Allah korusun musibetler döneminde özellikle sosyal medya çok güçlü kullanılıyor. Zaman zaman toplumun moralini bozacak veyahut da toplumda kargaşa çıkacak insanlar olabilir. Allah milletimizin, devletimizin, dinimizin, bayrağımızın aleyhine çalışan insanlara fırsat vermesin. Bu olacak. Yani insanın olduğu yerde problem olur. Ama elbette ki mesela Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kardeşinin uğradığı felaketi sevinçle karşılama.
Allah onu rahmetiyle o felaketten kurtarır da seni derde uğratır. Hani anlatırlar, Allah dostlarından birisi mahallesinde yangın olmuş, koşarak gitmiş. Demişler ki senin evin yanmadı, elhamdülillah demiş. Bu elhamdülillah dediği için günlerce istiğfarda bulunmuş. Yani ben kendime sevindim ama yani sanki kardeşlerime üzülmediğim gibi oldu. Ya Rabbi beni affet diye mahcubiyetinden günlerce istiğfarda bulunmuş. Tabii ki biz felaketlerden Allah'a sığınırız. Bu özellikle Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın öğrettiği dayanılmayacak dertten, insanı helake götürecek talihsizlikten, başa gelecek fenalıktan ve düşmanı sevindirecek felaketten Allah'a sığınırız. İnsanoğlu hırslıdır ama bu hırs ölçülerini asla ihlal etmemelidir. Bakın dua etmekle alakalı güzel bir cümle var. Yeri gelmişken onu paylaşayım. Orman için dua etmek, fidan dikmek derler. İnsan sebeplere tevessül eder. Yani Allah'ın yeryüzüne koyduğu fizik kanunları var. Ben elime aldığım bir cismi boşluğa bırakırsam düşeceğini herkes bilir. Ama ya Rabbi bunu atacağım, bu düşmesin. Böyle bir dua anlayışımız yok. Bu yaratılışa aykırı. Ben alınması gereken tedbirleri kul olarak, biz toplum olarak alacağız ve tabii ki ondan sonra sahibine müracaat edeceğiz. Allah'ın yarattığı ölçüler ayettir, delildir. Bu ölçülere uymak sünnetullah'a uymaktır. Bakın özellikle kelam alimlerimizin kullandığı bir tabirdir sünnetullah. Allah'ın yeryüzünde koyduğu yasalar. Bunu uyacak. Dünyalık hırsı bizi insanı ve canları unutturan bir hayata götürmemeli. Daha çok kazanmak, daha çok biriktirmek ve yeryüzündeki var olan yaratılış sürecini müdahale etmek, İnsanoğlunun kendi eliyle kendi aleyhine kazandığı esasında musibetlerin başındadır. Biriktirmek insani bir duygudur. Çoğaltmak insani bir duygudur. Ama ölçüsüz olmamalı ve ötekini, sadece insanı değil, bizim İslam tarih medeniyetimizde sadece insanı değil, diğer varlıkları da rahatsız etmemek, onların yaşam alanlarını daraltmamak için çok ciddi tedbirler alınmıştır.
Yaptığı inşaata yapan, yaptıran işçi her kim olursa, mühendisinden son çivisini çakıncaya varıncaya kadar herkes Allah'ın verdiği akıl ve aklın ürettiği bilim çerçevesinde alınması gereken tedbirleri almak zorunda. Ben kılacağım 4 rekatlı namazı canım sıkıldı deyip 3 rekat kılmam mümkün mü? Değil. Neden? Bir binanın direkleri gibi düşünün. 4 tane direk olması gerekirken ben bir tanesini ihmal ediyorum, söküyorum veya sonradan imha ediyorum. Sonra da o bina başıma çöküyor. Artık kendi kendimi etrafta suçlu aramaya çalışıyorum. Çünkü bakın sünnetullah dedim. Alınması gereken tedbirleri zamanında ve sıralı. Burada tabii ki sorumluluk taşıyan her birimizin vebali var. Bunun da imanın bir parçası olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Ecdadımızın yaptığı yapılara bakın. Her birinin hesabı, her birinin alınması gereken tedbiri, her taşın yeri, hatta her mevziye göre, eğimli mevziye göre, mekana göre ve mevsime göre, bulunduğu coğrafyaya göre alınması gereken tedbirleri zamanında almışlar. Onun için onların binaları elhamdülillah bizim yaptığımız binalara göre daha uzun süreli ve daha dayanıklı oluyor. Kur'an-ı Kerim'in öğrettiği musibet ve imtihan çeşitlerinden birkaç tanesi. Kur'an, iyilik ve kötülük şerle imtihan olacağımıza haber veriyor. Sabırla, cihatla imtihan edileceğimizi haber veriyor. Korku, açlık, mal ve can eksikliğiyle imtihan olunacağımızı haber veriyor. Esasında attığımız her adım imtihan. Nasıl davranacağız? Amellerin teklifiyle imtihan olacağız. İnsanların birbiriyle imtihanları var. Darlık ve sıkıntı ile imtihan var. Savaşla, susuzlukla, yorgunluk ve açlıkla imtihan var. Azapla imtihan var. O zaman biz bir musibetle karşılaşınca öncelikle sabredeceğiz. Bu bazen sabır kelimesi yanlış anlaşılıyor. Sabredeceğiz, oturalım hiçbir şey yapmayalım değil. Sabretmek bir durum muhakemesidir. Başımıza bir şey geldi. Allah vermesin, bu bir hastalık olabilir, bir trafik kazası olabilir veya 3 yıl önce yaşadığımız gibi büyük bir musibet olabilir.
Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Es-sabru inde sadmetil ula" buyurdu. Sabır ilk vurmada, ilk çarpmadadır. İkinci olarak elbette ki her birimizin ağzından dökülecek olan teselli cümleleri önemli. Toplumun moral motivasyonu kırılmaması açısından önemli. Yardımlaşma ve dayanışma ruhunu hemen harekete geçiriyoruz. Sohbetimi başlarken söyledim. O günlerde alanda görev alan her bir arkadaşımız yakinen gördü ki ben birkaç hatıram paylaşacağım. Bu aziz milletin büyüklüğü, diğergamlığı, yani kendisindekini başkasıyla paylaşma güzelliğini o büyük felakette doya doya yaşadık. Umudunu yitirmeme, bilgi paylaşımında dikkatli olma, o gün o anda suçlu aramama ama fert ve toplum olarak tabii ki zamanında ve zemininde muhasebe etme, yaratılışa aykırı davranmama dersi, dua, fiili ve kavli olduğunu unutmadan arz ettim. O gün bizim toprağımız sarsıldı ama insanlığımız sarsılmadığını elhamdülillah gördüm. Felaketi, musibeti rahmete dönüştürmeliyiz. Alanda emek veren herkese tekraren her an müteşekkiriz. Derdimizden devalar çıkarmalıyız, sancılarımızdan şifalar bulmalıyız. Birbirimiz için var olmayı bir kez daha öğrendik. Birimiz olmadan diğerimizin olamayacağını öğrendik. Tanımadığımız insanların nefesleriyle nefes aldık. Enkazdan her can için, çıkan her can için kendi canımız kadar sevindik. Şehirlerin yıkıldığı bugün de merhametimizle yeni şehirler kurduk. Yolların kesildiği o gün gönüllerden gönüllere yollar keşfetme günleri yaptık. Zor günleri iyilik ve merhametle yeniden ayağa kalkma günleri haline çevirdik. Yaralı gönülleri iyileştirme günü yaptık elhamdülillah. Ben ilk görevimi Adıyaman'da aldım. Sonra Hatay'da çalıştım. Orada gördüğüm birkaç dersi paylaşarak dua edeceğim. Gelen yardımlar çığ gibiydi. Özellikle ilk giderken yolda kar atıyor. O tır şoförlerine hayran kaldım. Yani bağışlayın, gözü dönmüşçesine gidiyordu. Çünkü bir derdi vardı. Toprağın altında insanlar var, sayısını bilemiyoruz. Taşıdığı yük makinesini bir an önce yerine ulaştırmak istiyordu. Giyeceği mesle gönderen yaşlılar gördüm. Gelen notlarda. Bizim Diyanet İşleri Başkanlığı ve vakıf olarak orada yardım merkezleri kurduk. Hemen toparlıyorum.
Gelen yardımların içerisinden evraklar çıkıyor. Yavrum göndereceğim bir mest var, birisinin ayağına verin de üşümesin diyen ninenin mesajını aldım. Elleriniz üşümesin diye kendi harçlığından piknik tüp alıp gönderen öğrencilerin mesajlarını gördük. Ben Adapazarı depreminde bir yardım için yardım masasını gelen bir hanımefendi, masa başındaki memur arkadaş, hanımefendi ne getirdiniz? Kayıt altına alınıyor ya. Hanım biraz mahcup, dedi ki bir şey getiremedim. Memur yorgun, dedi hanım bizi meşgul etmeyin diyor, bir şey getirmediyseniz ama bir ricam var dedi. Buyurun. Ben diyor emzikli bir hanımım. Annesi ölmüş bir bebek varsa diğer göğsümü onu vermeye geldim. Evlatlarını ve torunlarını kaybeden yaşlı bir teyzeyle karşılaştım. Dedi ki evladım benim eve de bakacak mısınız? Dedim ki teyze biz teknik eleman değiliz. Yardım için geldik, minibüsü açtık, şuradan bir şey al dedim. Hiçbir şeye ihtiyacım yok yavrum dedi. Dedim teyze uzaktan geldiler, arkadaşların gönlü hoş olsun, bir şey al. Bir çift naylon terlik aldı, bir çift naylon terlik. Soralım mı sormayalım mı? Böyle zamanda insan ikilemde kalıyor. Hani sormazsak ayıp mı etmiş oluruz? Dedim neneciğim nedir durum? Dedi yavrum oğlumu, gelinimi ve torunlarımı şehadete verdim dedi. O bükülmüş belini yaşlı gözlerle döndü geri gitti. İngiltere'den Pakistanlı bir Müslüman geldi. Ben çalışmalarımızı anlattım, lojistiğe gönderdim. Dedi ki bana izin verir misiniz? Ben burada bir hafta bedenen de çalışmak istiyorum. Hem yardım getirmiş, hem de bedenen çuval taşıdı, çuval indirdi. Tabii cenazelerin defni bambaşka bir sabır abidesiydi. Onlarca insanı, bakın onlarca insanı, bizim görevimiz oradaydı. Kucağında çocuğuyla defin sırası bekleyen ama metanetle dimdik ayakta sabır gösteren insanların hikayesiydi. Diyoruz ki Ya Rabbi bir daha böyle zor günleri bizlere yaşatma diye amin deyip bitirelim inşallah. Amin. Sübhane Rabbil Aliyyil Alel Vehhab. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketi hatematil Kur'anil azim. Ya ilahel alemin. 6 Şubat depreminin seneyi devriyesinde başta o gün şehadet eden kardeşlerimiz olmak üzere daha öncesinde ve sonrasında musibetlerde kaybettiğimiz bütün kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi.
Bu vesileyle okunan bütün hatmi şerifleri, tilavet olunan ayeti kerimeleri dergâh-ı izzetinde makbul eyle ya Rabbi. Başta Efendimiz olmak üzere el ve eshabına, cümle şühedamızın ruhuna ithaf eyliyor, sen vasıl eyle ya Rabbi. Deprem musibetinde, öncesinde ve sonrasında şehadeten bütün kardeşlerimizi haberdar ve hissedar eyle ya Rabbi. Cümlesinin yakınlarına ve cümlemize sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Geride kalan bizleri de her türlü felaketten, deprem, sel ve yangın musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Alınması gereken bütün tedbirleri verdiğin akıl ve ilim nimetiyle alan, yerine getiren hayırlı ve bahtiyar kullarından eyle ya Rabbi. Her türlü felaketten, hastalıktan, kazalardan sen bizleri muhafaza eyle. Ektiğimize, diktiğimize bereketler ihsan eyle. Yerden ve gökten bereket kapılarını lütfeyle. Birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle. Ya Rab, ölmeden önce tövbe etmeyi, ölüm anında huzur ve rahatı, ölümden sonra cennetine talibiz. Cümlemizi sevdiklerimizle beraber Firdevs ve Naim cennetlerini buluşmayı nasip eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.